Selamun aleyküm.
Aleykümselam başkanım, hoş geldin.
Eyvallah, hoş geldin.
İyisiniz.
Eyvallah, bu üzüm nerenin? Şarkı.
Helal. Başkanım hoş geldin.
Soğuk havada.
İyisiniz. Eyvallah, sağ olasın.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Kardeş abi kolay gelsin. Nasılsınız? Allah razı olsun. Selam verelim. Hayırlı işleriniz olsun. Hayırlı işleriniz olsun. Yakışıklı nasıl?
Battalgazi İlçe Başkanımız Osman Güder her zaman esnafımızın yanında olup seçildiği dönemden beri sürekli esnafımızı ziyaret etmesi, gerekse sorunlarını dinlemesi, gerekse imkanları ölçüsünde her tür konuda yardımcı olmasından dolayı esnafım yönetim adına kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Allah yolunu açık eylesin. Bizler de kendi çalışmalarında sürekli onun bu mütevazi, şovdan uzak, sakin, beyefendi tarzından dolayı bir gönül bağımız var kendisine. Allah yolunu açık etsin diyoruz. Pazarcı esnafım adına tekrar teşekkür ediyorum kendisine.
Pazarcılar Odası Başkanımızla Cumartesi pazarımızı Mücelli Caddemizin devamında olan Cumartesi pazarımızdaki esnaflarımızı ziyaret ettik. Tabii bunu ziyaretlerimizi gerçekleştirirken özellikle bu zorlu süreçte esnafımıza belediye olarak ne tür katkılarda bulunabiliriz? Onların çalışma koşullarını nasıl rahatlatabiliriz? Sık sık pazarlarımızı ziyaret ediyoruz. Bugün bu pazarımızı ziyaret etmiş olduk. Özellikle Türkiye'nin ekonomik olarak sıkıntı yaşamış olduğu, ekonomik kıskaçta olmuş olduğu sürede hayat pahalılığının olduğu anda pazarcılar vatandaşların hayatlarını kolaylaştırıyorlar. Vatandaşı ucuz ürünlerle buluşturuyorlar. Bundan dolayı buradaki esnafa teşekkür ediyorum. Pazarcılar Odası Başkanımız da sürekli gerek sorunları gündeme taşıma noktasında, gerek bizle diyalog kurma noktalarında güzel bir gayret sarf ediyor. Güzel istişarelerde bulunuyor. Düne kadar Pazarcılar Odası'nın yeri yoktu. Güzel bir Pazarcılar Odası'na bir hüviyet, bir kimlik kazandırmış oldu. Bundan dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Biz sürekli vatandaşımızın yanında olmaya devam edeceğiz. Dar gününde de, geniş gününde de Sürekli vatandaşımıza hizmet etmek için imkanlarımızı belediye olarak seferber edeceğiz. İnşallah umuyoruz ki ülkemizin ve dünyanın içerisinde bulunmuş olduğu bu ekonomik sıkıntı kısa sürede bertaraf edilmiş olur. Tabi bu süreçte hepimizin üzerine düşen sorumluluklar var, görevler var. İnşallah bu sorumlulukları el ele vererek bu görevleri yerine getirip inşallah bu sıkıntılı süreci de hep birlikte aşmış olacağız diye düşünüyorum. Hayırlı işler olsun. Allah kolaylık versin.